Hakkımızda çıkan bu karalama kampanyasıyla alakalı e, şunları söylemek istiyorum. Hayvan kesiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Şimdi biz ne dedik? Deprem bölgesi olarak bütçesi olmayan vatandaşlar da et yesin dedik ve bütçesi olmayan vatandaşların iki senedir biz evlerine eti girdirmek için elimizden gelen gayreti gösterdik ve sergiledik. Şimdi burada karalama kampanyasıyla alakalı şunu söylemek istiyorum. Bizim etlerimiz kendi besihanemizden, kendi yetiştirdiğimiz hayvanlarımız olup Elbistan'ın kendi yerli besisidir ve veteriner kontrolünde organize sanayi bölgemizde bulunan kesimhanemizde veteriner kontrolünde kesilmekte ve bunu hem kasaplarımız ve hem de kesimhane sahipleri bunu bilmektedir. Öncelikle bunu da vatandaşlarımıza duyuralım ve herkesi halk etten faydalanmaya. Halk et ne demektir? Vatandaşın yanında vatandaşa en uygun şekilde kaliteli eti sunabilmek için biz bu mağazamızı kurduk ve büyüyerek devam ediyoruz. Bu sizin sayenizde olan bir şey. Ee, iki senedir sürdürmüş olduğumuz e, kaliteli et sloganı, hani kötü bir et satmış olsak zaten bu kısa bir serüven olacaktı bizim için ve bir ay iki ay gibi sürede kapanma nedenimiz olacaktı. Ama biz bunu aştığımızı düşünüyorum ve kaliteli birinci sınıf yerli danaları Elbistan Halk Et Tanzim'de tüketeceğinizi biz size garanti ediyoruz. Ee, yaklaşan Kurban Bayramı'nda da yine hayvan kurban kesemeyen hayvanlar, hayvan sahipleri mesela kurban kesemeyen e, vatandaşlarımıza da yine bütçemize uygun bir şekilde kurbanlık satışımız da olacak yine. O konuda da hizmet vereceğiz. Ama bu asılsız haberlere vatandaşlarımızın itibar etmemesini talep edip kaliteli eti uygun bir şekilde halk etten temin etmelerini bekliyoruz.